Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugün odağımız meme coin'ler olacak. Bu sabah 3 tane meme coin satın aldım. Bir süredir takip ediyordum. Bundan size bahsedeceğim. Yani bir tür meme coin stratejisi üzerine konuşmak istiyorum bu videoda. Şimdi piyasayı takip ediyorsunuz. Çok sevimli bir piyasa yok. Bir düzeltme dönemindeyiz. Fiyatlar geri çekiliyor. Ben bu dönemde hep bugüne kadar ağırlıklı olarak Bitcoin'i tavsiye ettim. Ve Bitcoin'de kalanlar en azından portföylerini büyük ölçüde koruyabildiler. Ama hani sadece şey yapmak, korumak yeterli değil. Bir de insan ileriye bir adım da atmak istiyor. Yani doğrusu şey döneminde, böyle piyasanın yükseldiği dönemlerde hepimiz şey oluyoruz. Memnun oluyoruz, motive oluyoruz. Ama bu yaklaşık böyle 6-7 aydır sevimsiz bir dönemden geçiyoruz. Hatta 8. ay belki. Hani fiyatlar çok yükselmiyor falan. Buralarda ne yapabiliriz? Şimdi piyasanın genelinde bir geri çekilme var ama iki kategoride, meme coinlerde ve yapay zeka kategorilerinde görece iyi hareketler görülebiliyor. Yani daha da aslında meme coinler yapay zekanın da önünde. Neden meme coinler bu kadar ilgi görüyor acaba? Sorusu tabii ki hani bağ kurmak kolay, eğlenceli bir tarafı var. Herhangi bir yatırımcı buna yatırım yapabiliyor. İşin böyle bir boyutu var. Hani iki türlü yaklaşılabilir meme coinlere. Bir küçümseyici bir yaklaşım da olabilir. Evet, yani bu meme coinler saf spekülasyon. Diğer altyapı coinlerinde bir hani bir finansal altyapıyı geliştirmek gibi bir misyon var. Meme coinlerde bu yok. Eğlence gibi bakılabilir. Hani bir kültürel birer öğe gibi bakılabilir. Esasen de hani birer spekülasyon aracı olduğunu da hepimiz biliyoruz. Ancak bazı avantajları, tarafları var altyapı coinlerine kıyasla. Bu da nedir? Dışarı sızıntı olmuyor. Biz bir altyapı coin'ine yatırım yaptığımızda dışarıya çok fazla sızıntı oluyor. Nedir o sızıntı? Ekibe ayrılmış paylar var. Öncesinde VC'lerin satın aldığı paylar var. Bunlar eğer çok eski bir coin değilse bunlar piyasaya çıkıyor ve çoğunlukla da satılıyor. Dolayısıyla burada adil olmayan bir durum oluyor bireysel yatırımcı açısından. Hani denebilir ki ya eski coinlerin bir şeyi var. Eski coinlerde coinlerin çok büyük kısmı yayınlanmış oluyor. Orada da eski coinlerin bir kısmı, önemli bir kısmı modası geçmiş oluyor, unutulmuş oluyor. Onlara da dönüp kimse bakmıyor. Çünkü ister kabul edelim ister etmeyelim, kripto biraz moralle, motivasyonla yürüyor. Yani bir şey yükseldikçe insanlar motive oluyorlar. Hani bu piyasanın genelinde olduğunda zaten altcoin sezonu diyoruz, boğa diyoruz. Ama belli sektörlerde veya belli coinler özelinde de bu motivasyon oluşabiliyor. Hani meme coinler böyle bir durumu var.
Bu boğa piyasasının başından beri. Hani boğa piyasası diyoruz ama geçen Ekim'den Mart sonuna kadar bir yükseliş oldu. Nisan'dan bu yana da iyi portföy oluşturabilenler açısından yatay. Biraz daha hani Bitcoin ağırlıklı gitmeyen, meme coin bulundurmayan falan biraz seçimlerini iyi yapamayanlar açısından da epeyce sıkıntılı bir dönem oldu şu geçtiğimiz dönem. Şimdi ben doğrusu piyasanın geneli hakkında da bir net görüş oluşturamıyorum. Yakın zamana kadar böyle bir görüşüm vardı. Daha defansif tarafta durmayı tercih ediyordum. Ama şu anda öyle bir öngörüm yok. Aşağıda gidebilir, yukarıda gidebilir gibi hiçbir bilgi vermeyen şeyler söyleme durumundayım. Ama işte hani yine Bitcoin iyi defans yapıyor. Yükseliş potansiyelinden de yararlanıyor. Bir uçta o. Aslında iki ekstrem. Diğer ekstrem de meme coinler. Saf spekülasyona dayalı coinler. Ama bunların şeyi olduğu için tüm coinleri baştan yayınlanmış olduğu için bu bir avantaj sağlıyor. Ve bence hani bu süper meme coin döngüsü falan diye söyleniyor. Bence yani bu meme coin işi bir yerde kesilmeyecek. Bu döngünün sonuna kadar bu devam eder. Yani benim düşünceme göre 2025'te bir altcoin sezonu olacak yıl sonuna kadar. Ta ki bütün piyasa döner ölürse, üzerinden de 2-3 yıl geçerse bu meme coinler hani bu ateşi şey olabilir, sönebilir. Onun dışında hani benim tecrübem şu, insanlar bir coin'den para kazandıkları zaman ondan kolay kolay vazgeçmek istemiyorlar. Hani bu altyapı coinlerinden vazgeçmediğimiz zaman da elimizde yavaş yavaş bunlar paramız eriyip gidiyor. Böyle bir şey oluyor. Meme coinlerde de benzer bir şey olacaktır. Ama şu anda meme coinlerin dönemi, modası meme coinlerin var. Tabii ki bu meme coinler son derece yüksek fiyat oynaklığı olan bir kategori. Dolayısıyla buraya yatıracağımız para bizim her an kaybetmeye hazır olacağımız bir para olmalı. Bu paranın sıfıra düşmesine hazır olmalıyız. Eğer buna razıysak meme coin yatırımı yapmalıyız. Hem meme coin'in yukarı giderken güzel, aşağı giderken de hani şikayet etmemeliyiz. Bu böyle bir piyasa. Açıkça sıfıra gidebiliyor bu coinler. Bunu bilip buna göre risk alabiliyorsak bu piyasaya yatırım yapabiliriz. Tabii ki ben kimsenin tüm portföyüyle buraya yatırım yapmasını da tavsiye etmiyorum. Ben kendi adıma işte %10 gibi bir pay buraya ayırmış durumdayım. Böyle devam ediyorum. Her ne kadar şimdi şu son dönemde bir hafta 10 gündür falan bir şey oldu. Bir haftadır. Bir altcoin sepette yaptım. Meme coinler, şeyler, yapay zeka, biraz merkezi borsa coinleri, Bitcoin falan gibi hem defansif yönü olan hem de işte yapay zeka ve meme coinler tarafından hücum yönü de olan bir portföy yaptım. Bakıyorum her gün piyasanın önünde gidiyor bu portföy. Piyasa %2 düşmüş, benim portföyüm %1 düşmüş. Piyasa %1 yükselmiş, benim portföyüm %1,5 yükselmiş gibi gün gün hani bakıldığında. Yani bu da yine hani bu meme coinlerin gücünü gösteriyor. Uzunca bir açıklama oldu meme coinlerle ilgili. Şimdi burada hangi meme coinlere yatırım yapacağız sorusu var. Burada da yine meme coinlerin içinde de risk Yelpazesi geniş bir yelpaze. Hani burada bir şey var. Dogecoin var. Bu işin ağ babası, ilki. Son dönemde Elon Musk'ın çabalarına rağmen çok böyle yukarı hareketler, güçlü yukarı hareketler Dogecoin'de görmüyoruz. Tabii ki insanlar daha yüksek potansiyeli olanlara şey yapıyor, eğilim gösteriyor. Diğer yönüyle hani ikinci sırada Shiba var. Shiba da bir efsane. Zamanında Türkiye'de ve dünyada birçok insanı zengin etmiş bir meme coin. Ama orada da yine çok güçlü hareketler görmüyoruz. Tabii ki meme coin'ler gündeme geldiğinde Shiba da yükseliyor. Ama daha güçlü hareketleri daha arkada kalan, yükselmekte olan coin'lerden görüyoruz. Yani bunlar da böyle Pepe bile biraz yavaşladı. Yani onu gözlemliyorum. Pepe'nin tabii gidecek yolu var bence de. Ve tabii ki bu sıralamada aşağıya doğru gittikçe risk de artıyor. Ama ben şöyle daha 50 ile 200 arasındaki coin'leri mesela önemsiyorum. Portföy yaparken böyle yaptım. Ama bugün bahsedeceklerimde daha küçük coin'ler de var. Temel mantık burada basit. Hani güçlü seyrediyor mu? Güçlü seyreden güçlü seyretmeye devam ediyor. Böyle bir mantık var. Hani gündelik bazda bugünden yarına, bir hafta sonraya ne olur? Onu bilebilmek mümkün değil. Yine bir vadeye olması gerekiyor yani. Hemen bugün alayım, yarın satayım. Ben oralarda yokum. Hani böyle vadem benim 2-3 ay gibi bir şey. Zaman dilimi. Böyle. Çok da uzatmayalım. Şimdi bugün aldığım 3 meme coin neymiş? Onu konuşalım. Grafikler eşliğinde. Şeyle başlayalım. Meme coin'lerin bir genel bir analizini yapalım. Pazar analizini. Meme coin'lerde CoinMarketCap'te bu grafik 2021 yılından bugüne meme coin'lerin toplam piyasa değerini gösteriyor. Yani şöyle bir yıla bakacak olursak da bir yükseliş var. Tabii ki piyasayla birlikte geriledi ama şu son Eylül'den itibaren de şöyle bir %50 tekrardan kabaca yaptı meme coin'ler. Yukarı bir trend olduğunu görüyoruz. Şöyle bir son bir aya bakacak olursak. Yukarı bir trend var. Dolayısıyla fiyat da şeyi belirliyor. Narratifi belirliyor. Böyle bir durum var. Şimdi mesela hani karşılaştırma için yine güçlü bir sektör olan şeye bakalım. Oyun sektörüne bakalım. Oyunda zirve 38 milyar dolar. 38'den 18'e düşmüş. Burada 69'dan 49'a düştü. Yani çok daha dirençli meme coin sektörü. Dolayısıyla hani iyi gidiyor. Konuştuk zaten, sebeplerini de konuştuk. Şöyle bakacak olursak ben bir çalışma yaptım. Şöyle sene başındaki sıralamalar, Mayıs ayı sıralamaları gibi. Mayıs ayı sıralamaları daha bizi aydınlatıyor. Oradan bir değerlendirme yapalım. Şöyle bir bakalım. Başlıca meme coin'ler Mayıs ayında neredeymiş? Şu anda nerede? Onu bir anlayalım.
Hani sıralamada neredeler? Dogecoin 8'deymiş. Yine 8'de. Shiba 12'ymiş. 13'e düşmüş. Pepe 19'muş. 25'e düşmüş. WIF 35'miş. 40'mış. 35'e yükselmiş. Bonk 50, 51'miş. 52 olmuş. Floki 55'miş. 55 kalmış. Dikkat ederseniz şu yukarıdakiler sıralama olarak çok yükselememişler. Popcat şov yaptı. 235'ten 56'ya geldi. 26 Mayıs'tan bugüne. Mogcoin 234'ten buraya geldi. Gördüğümüz gibi hani yukarıdan aşağıdan yukarıya doğru geliyorlar. MEV 260'tan 108'e gelmiş. Şimdi demek ki hani böyle 200 küsürlerden 300 küsürlerden yukarıya doğru gelenler oluyor Mayıs'a kıyasla. Yılbaşına göre ne kadar artmış? En fazla artışlar hangi coinlerde var? Ona bir bakalım. Benim buradaki yaklaşımım şu. Çok büyüklere şey yapmıyorum, yaklaşmıyorum. Çok küçüklere ilgi göstermiyorum. Daha orta büyüklükte olanlara ilgi gösteriyorum. Hipotez de şu. Orta boyda olup da iyi performans gösterenler bu iyi performanslarını devam ettiriyorlar. Böyle bir hipotezim var. Şimdi Popcat zaten bir coin sepetim var. Burada var. O coin sepetini de sizlerle paylaşmıştım. Düzenli takip edenler hatırlayacaktır. Mogcoin de benzer şekilde yine o pakette şey de var. Coin sepetinde var. Ben hani daha sepette olmayan ve biraz daha küçük boyutta olanlara bakıyorum. Şimdi Bobo. Burada Bobo var. Yılbaşına kıyasla 28 kat artmış. 75 milyon dolar şu anda şeyi, piyasa değeri. Bunun bir grafiğine bakalım. Şöyle artışlar olmuş, geri çekilmiş, tekrar yükselmeye başlamış. Mesela şurada tekrar dönecek olursak, mesela şu SPX 6900 değil mi? Popcat'ten sonra en iyi performansı göstermiş. Bunu niye atladık? Ona bir bakalım. Şöyle tüm grafiğine bakacak olursak, yani şu şekil benim çok içime sinmedi. Şuradan bir uçuşa geçmiş. Çok doğal gelmedi bana. Bilmiyorum, yanılıyor da olabilirim. Onun için bu SPX 6900'e çok ilgi göstermedim. Hani bu bahsettiğim 3 coin'den bir tanesi şu Bobo. Hani şu Popcat'le Mog zaten var portföyümde. Bu Bobo'yu da böyle kenardan orta vadeli trade amaçlı gibi düşünebiliriz. Hani 2-3 ay vade gibi veya birkaç ay vade. Hani bir şans deneme. Bobo. Burada başka bir de 90 güne de bir bakalım. 90 günde kim ne yapmış? Burada Neiro var. Neiro ama 86. sıraya kadar gelmiş. Hani aslında belki bu da düşünülebilir ama bu yani benim konseptim daha gerilerde daha küçük olanlara gitmek olduğu için mesela bu Selfie Dog Coin 39 milyon dolar. Bu sabah ben alırken 30 milyon dolardı piyasa şeyi. 33 falandı belki yani öyle bir şeydi. Market cap'i. Bu Selfie Dog Coin'e beğendim. Şöyle bir fiyat hareketine bakacak olursak. Hani fiyat hareketi doğal görünüyor. Temmuz'da başlamış, bir yükselmiş, geri çekilmiş. Hani son dönemde de tekrardan bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Şöyle bir haftalığına da bakacak olursak yine yukarı bir trend var. Selfie Dogecoin'den nedir bu? Bu da dağılımı. Hani dağılımına da baktım. 8896 kişi de varmış. Hani en çok sahip olan %2'sine 3'üne sahip. Onlar da daha genellikle şey oluyor. Burada daha listeleme yok. Selfie Dogecoin'i şey üzerinden aldım. Normal Solana Raydium üzerinden aldım. Bu Selfie Dog'un da şöyle bir görseli var. 7300 takipçisi varmış. Görseli de esprili, fena değil. Böyle bir köpekli coin. Bununla ilgili şansımı deniyorum. Bir de ne var? Bobo var demiştik. Bobo'nun grafiği de böyle. Yine burada da yükseliş, geri çekiliş ve tekrardan bir hareket görüyoruz. Şöyle son bir aya bakacak olursak yükselmiş, konsolide olmuş. Tekrardan şuradan bir breakout olabilir. Çok kısa vadeli teknik analize girmedim. Çünkü çok da inanmıyorum doğrusu. Bu destek noktaları, direnç noktaları meselesi. Yani bir yeri var onların ama ben burada önemsediğim asıl hipotezim güçlü, nes güçlü seyrediyor. Böyle çok güçlü seyredenlerin ben orta vadede tekrardan yukarıya gideceğini düşünüyorum. Böyle bir hipotezim var. Bu yüzden kısa vadeye çok takılmadım. Bobo da böyle. Hani bunun da şeyine baktım, dağılımına baktım. Burada da hani MEXC var. Şu da şey olabilir, Gate.io olabilir. Bunu Gate.io'dan aldım. Hani A üzerinden de alınabilir. Ama ben Gate.io'dan aldım Bobo'yu. Bobo nedir? Şöyle bir görseli var. Ayı Yogi diye bir çizgi film vardı benim çocukluğumda. Orada Bobo diye bir karakter vardı. Onu hatırlattı bana. Çok sevimli bir karakterdi. Bu yüzden bu da böyle bir şey. Bobo. Ama esas buradaki temel şey fiyat hareketi. Şöyle dönecek olursak 90 günlük harekete. Burada bir şey var. Skibidi Toilet var. Ona da bir bakalım. Burada da böyle fiyat aniden bir fırladı. Yani
My style is ridiculous, ridiculous.
evet.
We here for the party.
Öyle. Yani sevimli. Ama yani şöyle bir artışta, böyle bir artıştan sonra bir satın alma hani yapmak istemiyorum. Çok dik yükselmiş. Bir geri çekilme falan olursa o zaman bakılabilir. Bu böyle. Burada GigaChad. Bir diğer beğendiğim coin 40x yapmış sene başından bu yana. 4x'e yakın yapmış son 3 ayda. Burada daha istikrarlı bir yükseliş var GigaChad'te.
Yine burada da hızlı bir yükseliş var ama o diğerleri kadar şey değil. Dik değil. Hani yine bir yükselmeler, geri çekilmeler vesaire var. Gigachad de böyle. Bu belki biraz daha geri çekilmesi beklenebilirdi. Ama dediğim gibi çok ben kısa vadenin öngörülebilir olduğunu düşünmediğim için bunu da böyle aldım. Hani burada temel hipotez ne? Bu ne? Gigachad ne? Bu böyle bir meme. Hani bir Rus vücut geliştirmesi yapan birisinin fotoğrafı hani şey olmuş, çok ünlü olmuş. Böyle bir meme coin. Hani erkeksi, güçlü bir şey, izlenim diyelim. Bunu da Gate.io'dan aldım yine. Gate.io'da listelenmiş durumda var. Gigachad de böyle. Bir özet yapacak olursak hani şu SelfieDog Coin'i şey üzerinden, Solana ağı üzerinden, Jupiter'den de alabilirsiniz, Raydium'dan da alabilirsiniz. Bobo'yu aldım. Bobo'yu Gate.io üzerinden aldım. Gigachad aldım. Gate.io üzerinden aldım. WIF'lerimi bozdum. İşte biraz daha ekledim üzerine, böyle küçük küçük aldım. Bir deneme gibi. Bakalım ne gösterecek zaman. Hani bu sabahtan beri <laughs> yükseldi ama o da bir ölçü değil herhalde. Devamına bakacağız. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızda yaparsınız. Meme coin'ler son derece riskli varlıklar. Dolayısıyla bunlara yatırım yaparken tüm paramızı kaybedebileceğimizi dikkate almamız gerekiyor. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.